Şöyle, e, Trabzonspor taraftarının en büyük özelliğinden biri olarak görüyorum ben bunu. Takım kötü olduğu zaman hakeme bakmıyor. Önce bir takım iyi bir mücadele etsin, sonra biz hakeme yüklenelim anlamında ama hem Beşiktaş karşılaşmasında hem Kayserispor karşılaşmasında bariz hakem hataları gördük.
Evet.
Yani özellikle e, acemi bir hakemin Trabzonspor Kayserispor karşılaşmasına verilmesi, deneyimli bir hakemin Trabzonspor'un e, futbolcuya kırmızı kart gösterip hemen beş dakika sonrasına kırmızı kart gösterememesi ve dahasında e, sarı kartları gösteremeyip oyuncuları atamamasını gördük. Hani Trabzonspor'un kötü gördüğümüz gidişatına e, tuz biber ekmeye devam ediyorlar.
Onlar da tuz biber ekiyorlar.
Hakemler hakkında ne düşünüyorsun? Neler söylersin hani?
Yani son iki haftadır baktığımızda Trabzonspor hakem faciasıyla karşı karşıya kalmış durumda. Yani ya ben asla onu savunmuyorum.
Yani ama kötü futbolun üstünü örtüyor ama
Yani Trabzonspor kötü. Doğru kabul ediyoruz.
kötü ama hakemler çok kötü.
Ya Trabzonspor kötü, hakemler de kötü. Yani biz e, Trabzonspor'un oyununu e, savunmuyoruz bu anlamda yani. E, Trabzonspor kötü, bunu kabul ediyoruz. Ama Trabzonspor bir tedavi sürecinde.
Ama bu Trabzonspor'un kötü olması Trabzonspor'u ilgilendirir. Hakemleri ilgilendirmez yani.
Yani şöyle bir şey var. Trabzonspor e, tedavi sürecinde, bu tedavi sürecini hakemler de şey yapıyor, engelliyor yani. Tedaviye cevap vermesin Trabzonspor e, kulübü, işte teknik direktörü bu tedavi sürecini karşına alamasın, bu tedaviye cevap vermesin diye aslında uğraşıyor yani. Buna federasyon da destek oluyor. İşin garip tarafı. Ya geçtiğimiz hafta Beşiktaş maçından sonra e, Ertuğrul Doğan çıkıp demedi mi? Hakem Beşiktaş forması giyse daha iyiydi.
Evet.
İşte federasyon başkanıyla görüşeceğim. Yani e, buna rağmen halen de bu tarz bir hakemi buraya göndermek nasıl bir cesaret, nasıl bir mantık? Bu şehrin ayarlarıyla mı oynamaya çalışıyorlar? Ve dengelerini mi bozmaya çalışıyorlar anlamıyorum. Yani ciddi bir sıkıntı var burada yani. Şimdi Mehmet Türkmen kardeşimiz
Maçın artı hakemi.
yirmi dört yaşında değil mi? iki bin dört, iki bin doğumlu, yirmi dört yaşında. Bu sezon bir, iki, üç, dört. Geçtiğimiz sezon bir, iki, üç tane Süper Lig maçı yönetmiş. Ya genç hakemleri kazanalım. Dün akşam da söyledim ben Tuncay'la yaptığımız yayında. E, genç hakemleri kazanalım doğrudur ama bu maçlar değil genç hakemlerin maçları. Şimdi Trabzonspor gibi, Trabzonspor, e, Trabzon şehri gibi bir takımı şehre geliyorsun. Maç yöneteceksin. Buranın ambiyansını, yani bu M H K yönetenler, federasyonu yönetenler bilmiyor mu buranın ambiyansını? Bir hakem hatasına nasıl tepki vereceğini veya genç hakem bu hakemi de kaybedebilir Türk futbolu veya belki iyi hakem olabilir, iyi niyetli hakem olabilir. Burada bunu da kaybedebilirsiniz. Ya ve şey, hatalar yaptı yani. Birçok yerde hatalar, detay, ince detaylar görünüyor ama ince detaylar zaten maçları kazandırır veya kaybettirir takımları. Burada hakem kritik e, müdahaleler yaptı yani kritik kararlar verdi maç içerisinde.
Evet.
Hakem, oyuncu gelip hakemin eline vuruyor. Kırmızı kart bunun karşılığı, atmıyorsun. Hakem, oyuncu, e, kaleci üç defa oyunu durdurmak için, bekletmek için her şeyi yapıyor. Bir sarı kart göstermiyorsun. Uğurcan'a gösterdi. Buradaki Beşiktaş maçında.
Evet.
Maç durmuş. dört dakika zaten sen tesisini bekledik. VAR'a gittin, şuraya gittin, buraya gittin.
Yani bakıldığında bir yirmi dakikaya yakın,
Ya hayır, Kayserispor oyuncular sakatlıklardan dolayı yattı kalktı. Değil mi? Yani maç uzatması yedi dakika mı?
yirmi dakikaya yakın uzatma.
Ya normalde zaten bir maçın uzatma süresi beş dakika veriyor hakemler. Yani normalde hiçbir şey olmasın oyun içerisinde. Ee, fazla beklemesi zaten beş dakika üç dakika uzatıyorlar. Yani şimdi burada e, bu işin sorumlusu kimse? M H K mi? Federasyon mu? Yani buna bir çözüm bulması gerekiyor yani. Tamam. Ee, İbrahim Hacı Osmanoğlu Trabzonsporlu, şey, federasyon başkanı, Trabzon'un dengelerini çok iyi bilen, burada kulüp başkanlığı yapmış. Burada buraya nasıl bir hakem tipi göndereceğini en iyi bilen insanlardan bir tanesi.
Ama Trabzon'un kaderi midir nedir? Bakanı milletvekili olur.
Yani burada Trabzon hani hani şöyle mi yani biz şunu mu yaşıyoruz yani şu an?
Federasyon başkanı olur. Bütün, bütün cezayı Tra- Trabzon, Trabzonspor çeker.
Şimdi bunu mu yaşıyoruz burada? Tamam, e, Sayın Başkan iyi niyetli, Türk futbolundaki adaletsizliği dengeyi kaldıracağını söylüyor, inanıyoruz, e, tanıyoruz kendisi, güveniyoruz. Söyleyeceğini de yapar ama etrafındaki insanlara da bakması gerekiyor. Bu, bu değişimi kimlerle yapacağına dikkat etmesi gerekiyor. Öyle tek başına e, bir kişinin yapacağı işler değil bunlar. Orada nasıl lobilerin döndüğünü hepimiz biliyoruz. Nelerin e, konuşulduğunu arka odalarda, arka sokaklarda, arka mahallelerde nelerin döndüğünü biliyoruz. Yani şimdi Trabzonspor Kulüp Başkanı bir maç sonrası çok konuşan bir insan değil Ertuğrul Doğan.
Ve direkt geldi yani.
Her maçta çıkıp konuşan bir insan değil. E, Beşiktaş maç sonrası çıkıyor, konuşuyor kürsüde, diyor ki dikkat edilsin diyor. Bu hakemler böyle buraya yanlı geliyorlar diyor. Ve siz buna bir tedbir almıyorsunuz. Veya tecrübeli bir hakem gönderme gereği duymuyorsunuz. Nasıl bir cesaret bu? Yani buraya göndereceğiz hakem Mehmet Türkmen mi olması gerekiyor? Ya yedi maçı var ya, geçtiğimiz sezon üç tane Süper Lig'de yönetmiş, bir sezon dört tane yönetmiş. Bunun kriteri ne? Neye göre gönderiyorsunuz?
Genç hakemlere şans veriyorlar.
Ama genç hakemler de bu genç hakemler de böyle bitirirler. Trabzon'a böyle göndererek bunları bitirirler yani. Düzeltemezler hiçbir şeyi.
Bu hakemi Beşiktaş Galatasaray Fener maçına verebilir miydi?
Yani şimdi Trabzon'a gelen Trabzon'a gelen hakemlerde şöyle bir şey oluştu. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Trabzonlu. Ee, işte Trabzon'a geliyoruz. İşte bizde müthiş özgüven var. İşte biz e, baskı altında değiliz. Biz hiçbir şey takmayız, dinlemeyiz, etmeyiz. Müthiş bir özgüvenle çıkıyorlar ama hata yapıyorlar. Ali Şansalan hataları yaptı. Bu aynı şekilde hataları yapıyor. Yani biz şimdi bunu, bunlar var diye maçlarımızı başka yerde mi oynamamız gerekiyor? Veya taraftarsız mı oynamamız lazım?
Nasıl bir mantık bu ya? yirmi dört yaşında genç bir hakem. Kazanalım gençleri, tamam biz de seviyoruz genç hakemler olsun. elli yaşındaki hakemler de İngiltere'de maç yönetiyor hala. Yani tecrübeli bir hakem buraya gönderilmesi gerekiyor. Bu yani olmaz. Bundan Trabzonspor ciddi zararlar görür. Sıkıntı yaşar Trabzonspor. Bak yani federasyonla da ciddi sıkıntılar yaşayabilir Trabzonspor. Ben buradan söylüyorum. Bu böyle devam ederse Trabzonspor'la federasyon ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalır. Eğer mantık buysa, federasyon başkanı Trabzonlu, eğer düşünce buysa, mantık buysa, işte biz Trabzon'a gideriz, hiçbir baskı altında değiliz, hiçbir şeyden etkilenmeyiz diye düşünceyle geliyorlarsa, tamam mı?
Ya bu az önce az önce az önce deme, deme
Burada biz yandık abi. Yandık o zaman.
az önce demeye çalıştığım olaydı. Trabzon'un bakanı var diye yatırım gelmiyor.
Yani.
Trabzonlu Federasyon Başkanı var diye Trabzonspor zarar görürse aynı mantıkla devam eder.
E tamam yani biz Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bütün kulüpleri aynı mesafede olduğunu düşünüyoruz. Trabzonspor'da başkanlık da yapsa dahi. O formayı çıkardı, tamam. Kabul ediyoruz. Ya çıkarır da zaten, dediğini yapar, ayrı bir şey.
Ya çıkarması lazım. O normali o zaten ya.
Yani tamam, normalde zaten ama burada şimdi, şimdi insanlarda şöyle bir duygu oluşuyor sevgili Okan.
Ya Fenerbahçe olsun.
Yani Federasyon Başkanı Trabzonlu, Trabzonspor'da başkanlık yapmış, Trabzonspor Kulübü'nde başkanlık yapmış, yöneticilik yapmış. Ee, şimdi federasyon başkanı oldu ama biz e, işte onlardan etkilenmiyoruz gibi bir görüntü mü veriyorlar kamuoyuna, Türkiye'ye? Anlamakta güçlük çekiyor. Ya bu bize sıkıntı yaşatır abi.
Yani yanlış düşünüyorsun diyemem.
Ya bu bize sıkıntı yaşatır yani.
Yaşat.
Burada her maçımızda biz o zaman olay. Her maçımızda hakem hatasıyla karşı karşıya kalırız.
Trabzon, Trabzonspor Başkanı çıkıp da Tra- Federasyon Başkanı'nı eleştiremez. Ya da şey eleştiremez diye düş, bir, diye bir düşünce olursa.
Yani öyle bir eleştirir yani. Tamam, federasyon federasyon başkanı e, formasını çıkartmış olabilir ama Trabzonspor başkanının üzerinde forması duruyor bordo mavi. Trabzonspor Kulübü haklarını savunmak zorunda. Gerektiği zaman federasyonla karşı karşıya gelinmiyorsa gelinecek. Yani bunda yapacak bir şey yok. Yani bizim sıkıntımız, bizim derdimiz bize yetiyor zaten yani bu tabloda. Biz zaten kötüyüz. Ya bir de siz bizi bu tedavi sürecinde yani yap, etkilemeyin yani. Bizi bırakın da biz tedavimizde olalım. Rahat bırakın bizi yani.
Yani Trabzon.
Biz kötüyüz, tamam, kabul ediyoruz. Ya bilmiyorum yani e, federasyonla böyle biz ciddi sıkıntılar yaşarız abi.
Evet, e, şey,
Ya M H K ile veya federasyon. Buna e, el atılması gerekiyor. Dediğim gibi hakemler e, buraya biz bir özgüvenle, yüksek bir özgüvenle geliyorlar ama özgüvenleri hata yapmalarına neden oluyor. Böyle rahat olsun, kafalar doğru karar versinler.
böyle böyle bir dur böyle bir durum varsa da Trabzonspor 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 yönetiminin e, yumruğunu masaya vurması tabirini kullanmak lazım.
Yani var görünüyor abi. İki maçta da bunu gördük. Ya yani şimdi Trabzonspor Kulüp Başkanı çıkıp açıklama yapıyor. Tamam mı?
Federasyon başkanıyla görüşeceğim diyor. Yani bu açıklamanın e, sıkıntısını mı yaşıyoruz biz şu an?
İnşallah öyle değildir. Çünkü bu uzar gider yani.
Yani e, yani tamam e, Sayın Başkan, T F F Başkanı e, Türk futbolunu Türk futbolunu düzeltecek söylüyor ama dediğim gibi yani sadece e, kendi odaklı buna bakmaması gerekiyor.
Ya bu konunun bu konunun e,
Bunun kritik şeyleri var, faktörleri var. Şimdi tek başınıza tamam nereye kadar müdahale edebilir yani? Şimdi hakem, hakem yani sonuçta bu. Oturup konuşursun, söylersin, doğru kararlar verin, tamam. İşte e, Trabzon'a gidiyorsunuz, ben Trabzonluyum diye sakın öyle bir aklınızdan bir şey geçmesin. Doğru bildi. Ya doğru bildiğini çalsın, biz zaten bizi kayırsın demiyoruz ki.
yani
Ya doğru bildiğini çalsın, doğru karar versin. Bak mesela Beşiktaş maçında kırmızı karta kırmızı kart dedik değil mi? Penaltıya penaltı diyoruz. Yani bunları tamam. Ama diğer taraftan da bizi ezmemeye çalışma. Yani kritik noktalarda, e, detaylı noktalarda, ince noktalarda yani maçların e, kaybedilip ve kazanıldığı o detaylarda bizi harcıyorsun. Harcıyorsun bizi yani.
yani seni, seni kesmek de istemiyorum ama programımızın da sonuna geliyoruz.
Tedaviye cevap veremiyorsun o zaman. Çok uzattık herhalde bu konuyu sevgili Okan.
<laughs> Bu konu biraz e, anlaşıldığını düşünüyorum yani.
Ya bilmiyorum, anlatabildik mi derdimizi.
An, anlaşıldığını düşünüyorum.
Yani bu kadar olmaz yani. Bu kadar bir şehrin ayarlarıyla, dengeleriyle bu kadar oynanmaz.
Ben şunu soracağım. Biraz
Hiç kimse kusura bakmasın.
e, saha içine de dönelim tekrar. Pardon. E, Draguş'un Draguş'a tribünlerden gelen tepkiyi de soracağım sana.
Yanlış. Yanlış.
Yani bir çok kötüydü ama yani amayı da kullanmamız lazım.
Tamam. Ya ben zaten hep şunu söylüyorum Okan. Yani bir sahada Trabzonspor formasını giyiyor mu oyuncu abi? Şu formayı giyiyor mu? Ben ona saygı duyuyorum. Trabzonspor'un oyuncusu. Sahada kötü performans ortaya koyabilir. İyi olabilir. İyi olduğu zaman alkışlıyorsun. Kötü olduğu zaman işte tepkini koyuyorsun. Ya yuhlamak nedir ya? Nedir yuhlama ya?
Yani bu, bu yuhlama eylemi bir aykırılık yapıyor.
Ya şimdi adam pozisyona girecek. Belki gol yapacak onu. Yani o yuhlama nedir ya? Adamın dengesini bozuyorsun ya. Belki farklı bir şey düşünüyor. Farklı bir şey yapacak. O anki o e, yüksek e, nabızla beraber karar vermek zorunda. Yani yuhlama doğru değil. Tamam Draguş, Draguş da kusura bakmasın yani. Onu da buradan yuhlanıyor ama yani o yuhlamayı doğru bulmuyorum saha içi, oyun içerisinde. Ya Draguş biraz kendine gel.
Biraz da kendine gel, evet. Ozan Tufan, Ozan Tufan biraz kendine gel demek lazım ya.
Dört. Yani şimdi diyeceğim onlara da yani onlar da geliyor sıra sıra yavaş yavaş. Program kapanıyor ama dört maçta seni bu takım forvet oynattı. Bir şey yok. Kenara çekti. Tamam belki yerin değil orası. Kenardan daha çok etkilisin. Kenara çekiyorsun, bir şey yok. Vurdun duymaz hareketleri zaten e, bir, bir bacağını şortunu yukarı çekiyorsun. İnsanlar e, bir de bir şey ortaya koyamayınca buna da artık tepki koymaya başladılar.
Ee, yani bir kendine gel Draguş. Yani bir kendini bir sorgula, bir otur.
Acaba şeyde mi?
Yani destek alman gerekiyorsa al. Hocaların orada, Şenol Güneş orada, git kapısını çal.
Dünya Kupası'nda mı kaldı kafası?
Hoca hiç kimseye geri çevirmez.
Hani
Kalabilir. Ya şöyle bir şey mi oldu artık? Ben Dünya Kupası'nda gittim, gol attım.
gittim gol attım.
Ya Trabzonspor'da işte belki daha farklı kulüplere gidecektim. Trabzonspor imza hata mı yaptım düşünüyor artık oyuncu.
Ya da ya da ya da ya şimdi bu çok e, itham mı olacak bilmiyorum da belki de belki de devre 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 arasına mı hazırlıyor kendini?
Ya öyle düşünüyorsa buyursun gitsin ya. Nereye giderse gitsin. Abi ben itham ediyorum abi. Öyle düşüncesi olabilir. E, olabilir abi.
Hani ben performansı kötü gönderelim mi mi oynuyor acaba?
Ben şimdi şüphelen... Abi bak şimdi şöyle bir şey. Draguş'la Trabzonspor milli maçlar başlamadan önce imza attı. Zaten şeyleri de paylaştı. Ee, o dedikodular çıktığı zaman paylaştı. Ondan önce imza attı. Şimdi milli takıma gitti. Performans ortaya koydu. Belki farklı kulüplerden teklifler geldi. Ah ben pişman oldum mu diye düşünüyor artık. Buraya geldi.
Tamam, onu mu diyor acaba?
Yani düşünebilir yani.
Bir de
Şu performans nerede ya? on maç oldu. Oynatıyorlar bir de seni Draguş. Yani kesmiyor sen hocalar. İki hoca da seni oynatıyor. Israr ediyor sende. Umut Bozok'a bu kadar ısrar etmediler.
belki de
Diğer oyunculara bu kadar ısrar etmedi. Hala sende ısrar ediyor. Bir beklenti var.
ben yine soruyorum.
Yatırım yapmış sana bu kulüp.
Draguş, Draguş kendini devre arası transferine mi hazırlıyor sorusunu net bir şekilde sormak istiyorum yani.
Yani düşünebilirsin bu kadar e, insan bir ortaya bir şey, bir mücadele eder. Topu kaptırıyorsun, bakıyorsun, izliyorsun arkadan böyle. Ya koş. E, koşma da yok.
Peki Oz, Ozan, Ozan ki o,
E, pas alamıyorsun. Diyor pas alamıyorum. Pas, e, koş o zaman. Adamı koş, topa koş. Bir şey yap.
hadi onu anlat.
Doğru koşu yap. Doğru koşu yapmıyorsun. Doğru yerde durmuyorsun. Doğru top istemiyorsun. Tamam mı? Hiçbir şey yapmıyorsun. E, ne yapacağız? Al buyur kenardan gir. Ya, Trabzonspor'da oynuyorsun Draguş. Gaziantep'te değil. Yani ben burada Gaziantep kulübünü e, şey anlamında e, söylemiyorum. Yani küçümseme anlamında bunu söylemiyorum.
Yok, güç anlamında küçümseme değil, karşılaştırma yaptığında evet öyle.
Yani karşılaştırma. Trabzonspor'da oynuyorsun. Sana gelen takımlar kapanır Draguş. Sen bunları bilmiyor musun? Türkiye Ligi'nde oynadın. Biraz daha canlan yani. Biraz daha bari bir şey yapıp topa koş bari ya. Topa, topun peşine koş. Topa koş. Topu bekleme. Doğru koşu yapmıyorsun. Alan boşaltmıyorsun. Ya hiçbir şey yapmıyorsun ya bu ara. Kusura bakmasın yani. Ha, yuhlanıyor. Ya, yuhlanmayı doğru bulmuyorum. Bak onu söyleyeyim ama e, e, tepki eleştirilmesi de şu an normal.
Ama e, formanın da
Yani bu formanın da hakkını verdi Draguş. Sana bu kulüp ciddi yatırım yaptı.
e,